Bazen hastalarımızdan şöyle sorular geliyor. Cihazları nasıl temizliyorsunuz? Bunlar tek kullanımlık mı veya hangi aşamalarda temizleyip saklıyorsunuz ve biz bununla tekrar muhatap oluyoruz, bize uyguluyorsunuz. Her endoskopik işlemden sonra ama istisnasız her endoskopik işlemden sonra cihazlarımız özel ve yüksek teknolojili cihazlarda yıkanır. Bu işlem ortalama yaklaşık yarım saat kadar sürer. Ve cihaz içerisindeki hava, herhangi bir sekresyon olma ihtimaline karşı tamamen temizlenir. İçindeki bütün sekresyonlar, gıda partikülleri gibi hepsi tamamen temizlenip steril hale getirilir. Arkasından cihazımızı buradan alırız ve yine çok yüksek teknolojili kurutma ve saklama dolaplarında belli sıcaklıklarda bunları saklarız. Ta ki bir sonraki işleme kadar. Hijyen konusundaki duyarlı olan hastalarımızı ve diğer bireyler açısından da bu önemli bir konu. Bunun üzerine özellikle durmak istedim. Çok yüksek teknolojili cihazlarımızla yıkandıktan ve temizlendikten sonra da belli standartlarda, belli sıcaklıkta ve belli kondisyonlarda kurutularak bekletilen cihazlarımız sağlık açısından oldukça güvenilir olduğunu söyleyebilirim.